Evet arkadaşlar, şu anda tam karşıda gördükleriniz ayılar. Geçen gün size söylemiştim ayılar çıkmaya başladı diye. Ben de burada dururken birdenbire fark ettim. Bakın yukarıdan oynuyor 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 aşağı doğru geliyorlar. Şimdi drone uçuracağım. Oraya doğru gideceğiz. Evet, oraya doğru gidiyoruz şu anda. Vallahi ben de çok şaşırdım birdenbire 3 tane ayıyı görünce. Şimdi yalnız drone hemen kurulmuyor. Hemen öyle 2 dakikada kurulmuyor. Bir 3-4 dakika uğraştık. Şu an ayılara bakmaya çalışıyoruz. Baba tam şu karşıda aradalar. Bak açık yerler yok mu? Şimdi drone'la daha iyi görebiliriz diye tahmin ediyorum. Bir yandan buradan bakıyorum.
Tam net yerini söyle bana.
Nasıl söyleyeyim işte, karşıda dağda da nasıl anlatayım ki, orada belirli işaret yok. Şuradalar, evet, bir dakika. Bir saniye. Ayılar çıkmaya başladı yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Karşımızda geziyorlar. Hadi ya, şunları nereye kayboldular 2 dakikada? Şu an oraya bakıyorum, hareket eden bir şey var mı? Bu arada aşırı bir rüzgar var. Bugün ayılar için drone uçuracaktık. Şansımıza rüzgar var ama ayılar bir de karşımıza çıktılar. Şu an onları bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu arada gözden kaçırabilirim. O yüzden dikkatli bakıyorum.
Ha, oradalar.
Nerede?
Bak karın üstündeler. Siyahlı var ya, küçük bir siyahlı bak, gidiyorlar bak. Bak 3 tane.
Evet, tamam. Oraya nasıl görebiliriz orayı?
Şeyi drone oraya götüreceğim.
Buradan bakarsan daha iyi olur baba.
Ben burada şey göremiyorum da.
İşte ben de buradan anlayamıyorum. O kötü. Bulunduğumuz noktayı
Ha, orada gidiyorlar bak. 3 tane.
Allah Allah.
Sen biraz bana doğru yönlendir şunu. Yok, sen şimdi bu tarafa git. Sen buradasın galiba. Karaya vurdular. Karadalar bak. O çoklu karalık yok mu?
Evet.
Orada bak. Orada gidiyorlar.
Bir saatten fazladır şuraya bakıyoruz. Şu karşı tarafa. Ayılar şuradaydı arkadaşlar. Biz drone'u uçurduğumuzda dereye girdiler. O sırada kaybettik. Uzun zamandır da bekliyoruz. Şimdi kar yağışı arttı. Artık görüş mesafesi kısaldı. Dürbünle de göremiyoruz. Bakalım, hala beklemeye devam ediyoruz. Biz tahmin ediyoruz ki, size daha önce söylemiştim, onlar şuranın ayısı olabilirler. Şu dağdaki ayı olabilirler. Yanında iki tane de yavrusu vardı. Biz beklemeye devam ediyoruz ama kar yağışı arttı. Şu an hiçbir şey göremiyoruz. Evet, az önce gözden kaçtılar. Dürbünle takip ettik arkadaşlar. Bayağı bekledik. Şu dereye girdiler. Şuradaki dereye çıkmadılar. Şimdi şu anda onlara doğru gidiyoruz.
Tepeyi açtın mı? Tepeyi açtınsa biraz aşağı in.
Tamam. Şöyle. Şimdi görmek biraz zor olabiliyor. Nerede?
Görebiliyor musun?
Yok. Göremiyorum.
Aşağı in.
Aşağıdayken aşağıdayım zaten.
Orada olması lazım. Orada.
Sen
Biraz yukarı doğru git. O tarafa.
şöyle mi?
Evet.
Evet. Sıkıntı. Rüzgar. Sert rüzgar. Araç bağlantısı kayboldu. Evet, sonunda yakaladık arkadaşlar. Yapma, yapma. Rüzgar çok dönüyor. Evet, bakın. Bakın gidiyorlar. Ah! Drone düşürdüm.
Drone mu vurdun?
Drone düşürdüm.
Kalkar mı?
Yok. Drone düşürdük. Ta yukarıda tepede drone düşürdük. E tabi bu kadar böyle üstüne gidersek bu rüzgarlı havada. Ama ucundan da olsa ayıları kaçarken görüntüleyebildik. Şimdi oraya kadar çıkacağız. Gideceğiz, drone'u bulmaya çalışacağız. Bir sürü iş çıktı başımıza.
Ayılar drone'un sesinden korkuyor mu artık, ne yapıyorlarsa. Drone geldikçe hareketlenmeye başlıyorlar. Kaçıyorlar sağa sola. 1-1,5 saattir de bekliyoruz. Alabildiğimiz görüntü bu oldu. Drone düşürmek de yanımıza kar kaldı. İnşallah drone'u bulabiliriz. Ama bundan sonra bol bol gelirler. Belli ki bahsettiğimiz gibi uyandılar. Gel Azat gel. Artık bolca ayıları görebiliriz arkadaşlar. Azat. Hadi yürüyün. İnşallah drone'u buluruz. Baya kötü yerde düştü. Çok da uzak. Yani 2 saniye görüntülemek için bir sürü iş çıktı başımıza. Dün hava çok güzeldi. Dünkü videoda biliyorsunuz hava güllük gülistanlıktı. Bugün de rüzgar var. Tam şansımıza da ayılar çıkmış. Biz de şansımızı fazla zorlayınca olacağı oldu. Arkadaşlar biz şimdi oraya gidelim. Drone'a bakalım. Bayağı gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.